Boşluk bulmaya çalışıyor Kayserisporlu oyuncular. Uzun mesafeli pas. İyi pas Sapunaru'dan. Deniz Türüç ceza sahasına baktı. Deniz yaptı ortayı. Kravets ve gol! Artem Kravets! on dördüncü dakikada öne geçiyor İstikbal Mobilya Kayserispor. Sapunaru'dan harika bir uzun top. Ardından Deniz Türüç ceza sahasına ortayı yaptı. Kravets kafayı vurdu, golü attı. Şimdi Bifouma, Bifouma yerde kaldı Bifouma, oyun durdu. Bifouma yerde, karar faul. Daniel Aleksic ve gol! Aleksic! Sevdiği noktalar dedik, mükemmel vurdu, golü attı. yirminci dakikada beraberlik golü geldi. Sıyrıldı rakibinden Bifouma. Bifouma pası Guilherme'ye. Guilherme yerden çıkardı. Donald'dan sekti Aleksic. Aleksic ve gol! Daniel Aleksic bir kez daha sahnede. Gol kontrol ediliyor. İşte pozisyon ve Mete Kalkavan offside dedi. Pozisyon incelendi. Uzun pas Mina'dan. Ömer sektirdi. Ceza sahası içi etkili geliyor Evkur Yeni Malatyaspor. Kaleci de çıktı. Bifouma'nın şutu, savunma. Bir deneme daha Guilherme. Atak sürecek ama oyun durdu. İşaret verildi. Aleksic serbest vuruşu kullandı. Donald vurdu. Kaleci Lung. Mitchell Donald gelişine vurdu. Lung gole izin vermiyor. Aleksic serbest vuruşu kullandı. Bifouma yükseldi. Sekti top. Barış Alıcı vurdu. Top dışarıda. Barış Alıcı'nın şutu. Top dışarıya çıkıyor. Ve maç bitti. Malatya'da kazanan yok. Evkur Yeni Malatyaspor bir, İstikbal Mobilya Kayserispor bir maçın sonucu.